Birbirimizi sıkıyoruz part dört. Bu sefer burayı dörde çıkartırım inşallah. Turlar biraz hızlı geçecek. Covid on dokuzdan kalma maske. Kim kim eyledi? X R D eylemiş. Kendini eyledi. Sesim kötü geliyor, özür dilerim. Şimdi sesim belki daha iyi geliyordur. Kablolu kulaklık takıyorum şu an. Bilmiyorum. Videoları ben de izliyorum paylaşmadan önce. Baktım sesim az geliyor. Az gelmesinin sebebi ben değilim. Oyun. Ve Roblox karakteri fikirleriniz varsa Robux'suz ona fotoğraf olarak atarsanız, video olarak hazırlarsanız güzel olur benim için. Video olarak hazırlayıp mesela yorumlar kısmına atmanız o link. Benim için güzel olur. Karakter yapmış olurum. Bu arada karakterdeki şeylerin, kıyafetlerin ismini yazmayı unutursanız yapamam. Denerim ama yapamam büyük ihtimalle. Neyse videoya dönelim. Hı. Hı. Şu an geçecek, o beni vurmaya çalışacak. Şimdi bana gelecek, ben onu vuracağım. Sonrasında da gidecek ağlayacak. Öyle şeyler de var. Sık artık. Hmm. Keşke kafama sıksaydım. Her video aynı şeyi yaşıyorum. Aa, risk aldı. Beni vuracak. Eyvah. Heh, iyi böyle risk.
Hı. Tıkladı şükür. Bu arada videolarda klik sesi geliyormuş. Hı. Onu daha yeni fark ediyorum. Daha yeni videoları yükledim. Sandalye bakacağım. Babam bir türlü rahat etmedi. Hayır. Taş sandalye. Ben de bir sonraki tur gelecek. Hmm. A P'yi olacağım kesin. Bir kere de ben çıksam. Böyle göremediğimiz zamanlar çok sinir oluyor. Ben niye giremiyorum bir türlü? E bir mermi boş. Yüzde elli olsun. Abi burada soru işareti olması çok güzel bir şey. Kafaya sıkacak. Kendime dedim. Direkt. Yani ilk kafaya sıkıştı öldüm. Hemen anında. Niye herkes tabelaya çıkmaya çalıştı? Aa, sonsuz, sonsuz döngü yaptılar burada. Kendisini sıkacak galiba. Ne başkasını sıktı. Hmm. Burada kaç dolu olduğunu göremiyoruz. Merdivenler. Evet. Türkçe çevirim çok iyi olduğu gibi. Hep yüzde on yedi olasılık. Kendisini sıkarsa büyük hata yapacak. Dedim.
Ben de senden bu kadar. Softi'yi vuralım. Yüzde yüz vuracak. Gitti yüzde on yediyi güvendi. Sıfır boş varsa zaten yüzde yüzdür direkt. Ramos sen naneyi yedin be. Oha! Dört kere kafama sıksaydım, bir kere ona sıksaydım zaten. Ama dördün içinden bir de şey gelebilir. Gol gelebilir. Şimdi mantıklı yürütmek lazım. Ee, salla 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 her türlü eğleniriz. üç yaptık. Part beşte dört yaparız inşallah. Ya da şimdi üç dakika var daha videonun bitmesine. Videonun dakikada kendisi kapatmıyor. E, benim şimdi hesap tam kayıtlı olmadığı için YouTube hesabı kaybetsem kaybettim gitti. Heh, taş sandalye. E vur artık birine. Çok düşündü, eleyelim. Ice Cream çok düşündü. Eleyelim. Hemen. Ice Cream bende. Herkes sağ eliyle tutuyor neyse. Bu sefer olasılıklar, mermiler, vuruşlar, her şey bir. Ice Cream ben elemek istiyorum. O Ice Cream ölecek. Dedim. Yüzde yüz olasılık kime sıkarsan sık. Kafasını sıkarsan.
Bu arada ben bilerek otuz birde bırakmıyorum. Mouse bazen çift tıkladığı için o çift tıklamalarda artı bir daha tıklıyor. Öyle otuz birde kalıyor. Ben yoksa tam otuz tıklıyor. Çok düşünüyorlar, vuralım. Çok düşündü. Ama ilk defa beni vurmadı ona sıkınca. Sağ ol kanki. Seni seviyorum. Ben sniper alacağım. Böyle ortada koca bir şey dönecek, elime dönecek. Şöyle bir döndürdüğümde zaten bayıltırım herkesi. Beni vuracak. Çok düşünüyor ya. Vuracağım ben bunu. Bak vuracağım demeyin. İlk saniyemde ölüyorum ben. Aslında var bak ya. Bunun olacağını biliyordum. Ama sen yine de çok düşünüyorsun. Wow, o mistik şey. Şu masaya düşer mi? O mistik ifade. Evet. Bir biraz daha sıkarım tek. Ben otuzda durdum. otuz iki yapayım ben. kırk. kırk. Tamam arkadaşlar. İdeal. Ice cream de bana yapar yüzde yüz şimdi. Hmm, dondurma.
Benim klavye niye oynuyorsa bu sesi yüzde yüz duydunuz. Çok düşündüm, vuracağım. Kendimi vuracağım bir daha. Hadi bana gelmesi yok mu? Bak. Bu Ramos vuruyor, Ramos bunu vuruyor, bu Ramos vuruyor, Ramos bunu vuruyor. Birisi ölene kadar. Yes be. İçinden tam doğduğu gibi geçti. Duyguları mimi yapmışlar artık. Hadi. Beni vuracak. Diego sıra sende. Softy sıra sende. Softy tek attı. Bir dolu üç boş, iyi düşün. Galiba beni vuracaktı. Ice cream'ı vurdum, çok düşündüm. Evet. O onu, o onu. Hmm. Duyuyor beni. Şimdi nane yemedin mi? <laughs> Şimdi ben nane yemedim mi? Hadi hızlı hızlı hızlı. Bekleme yapma. Hmm. Sen kazan. Neyse, bir sonraki partta görüşmek üzere.